Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alperen, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız. Getting Over It oynayacağız. Geçen bir video atmıştım arkadaşlar. Bir daha bu, bu, bu videoyu mutlaka izlemeniz lazım. Intro falan koyacağım videoya. Yani siz bunu, hadi bakalım başlayalım. Dur dur dur. Anam. Tabi arkadaşlar küfredersem bu bunu sansüre koyarım ben, merak etmeyin. Ah ah ah. Hayır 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 hayır. Güzel. Güzel abi. Abicim çok güzel. Çok kötü. Ağzına sıçayım. Amına koyayım yavaş ya. Ağzına sıçayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Gıdıkla. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Amına koyayım. Amına koyayım yavaş.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Ağzına sıçayım. Oğlum yavaş. Gıcık oldum. Ay senin ananı avradını. Lanet olsun. Lanet olsun yerden gittim aşağı düştüm arkadaşlar ya. Çok zor abi ya, çok zor. Dur lan. Arkadaşlar merak etmeyin, ben bunu atarım. Şeye atarım YouTube'a. Zaten neden video çekiyoruz? YouTube'a atmak için. Hadi bakalım. Ah, ikinci bölüme geçip arkadaşlar videoyu bitireceğim. Ha, ikinci bölüme geçip bitireceğim arkadaşlar. Ki bu benim için kolay olacak. Çünkü ben ikinci bölüme çok rahat geçiyorum. Ki en üstten aşağı düşmediğim sürece hiç sıkıntı değil. Ağzına sıçayım. Ay amına koyayım. Ağzına amına Ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim. Abi yavaş amına koyayım ya, yavaş. Ananı s- Abi bu video beş dakika beş dakikadan uzun olmaması lazım, yoksa telefonun hafızası kaldırmıyor. Diyenler ki nasıl, bu nasıl telefon amık diyebilir. Bu nasıl telefon amına koyayım der, diyebilirler. Ya yani otuz iki gigabaytlık telefon bana yetiyor. Ananı sikeyim. Abi yavaş ya, yavaş ya, yavaş. Mal. Beyin. Ananı sikeyim. Ah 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 ah. beş dakikayı geçerse yarrak yiyeceğiz, yarrak. Yani tamam, on dakika olmasın yeter. on dakika olmasın yeter. Hayır dur. Şimdi bitecek kesin. Hadi Alperen. Hadi Alperen. Yok. Güzel. Güzel. Hadi hadi şu evin oraya geleyim, öyle bitireyim. Neyse boş ver ya. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar, bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yani bunun devamı gelirse bir iki like'ınıza, iki like gelsin yani. İki like gelirse bunun devamı gelecek arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay arkadaşlar. Bay.